Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Mall Simulator başlıyoruz arkadaşlar. Bölüm 1. Şarkı benim hoşuma gitti bu arada. Yapay zeka ile yapılmış büyük ihtimalle. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Şimdi devam et. Bakın devam et yok. Yeni oyun diyorum direkt. Yeni oyun diyelim, başladım arkadaşlar. Burada bir sıralama vardı ama. Evet. Oynamadım daha önce. Videosunu da izlemedim arkadaşlar. AVM simülatörüne hoş geldin. AVM'ni sıfırdan kur, büyüt, yüzlerce ürün ve hizmet sun. Verdiğin her karar ziyaretçi sayını ve memnuniyetini etkiler. İflas etmemek için gelir gider dengesini iyi koru. İşte AVM'de inşa edebileceğim mağazalar. Giyim, spor, teknoloji, oyuncak, süpermarket, kozmetik, sinema, burger dükkanı, oyun salonu, ev ürünleri, oyun mağazası, kafeterya, kuyumcu, çiçekçi, sushi var ve daha fazlası. Vay be, oyunlar bir detaylıymış, sevdim. Oha, çok hızlıyız. Mall Simulator. AVM'ne isim koy. Koyalım. ALC Store. Ne deniyor la bu büyük mağazalara? Store diyelim ya direkt. Tamam. Aelfsige Store. Buradan bir giyim mağazası mı alalım direkt? Ne diyor? Mağazanı aç. İlk mağazanı aç. Tamam, açalım onu direkt, aldım. Evet. Tab tuşuna basarak yönetici tableti, AVM yönetimi. Mağaza için ilk ürünleri sipariş et. 2. Şöyle şunları alalım o zaman. Tamam. Nereye gitti bu? Gelen kutularını al. Nereye gitti? Burada. Tamam. Ha, buraya mı diyeceğiz? Okey. Bunu nereye diyoruz? Buraya yerleştiremiyoruz. Ha, buraya yerleştirdik. Tamam. Kutular direkt kayboluyor ya. İşte bu ya. En sevdiğim. Bak, elimde falan kalmıyor kutu. Direkt kayboluyor. Çöpe atmakla falan uğraşmayacağız. Kar 22, piyasa fiyatı 65. Ben bunu yuvarlarım. 65 yaparım ben bunu. Tamam. Şimdi şu 40 ya. Bu 15 diyor. 45 yapalım ya bunu. Şu 50 de yapabiliriz de. Neyse. 45 kalsın. Şu kaçmış? 70. Şunu kârı 70. 75 yapalım ya. 30 olsun. Tamam, güzel. Açalım mağazamızı. İlk müşterileri bekle. Okey. O ben içinden geçebiliyorum. Aynen. Güzel. Arkadaşlar bu arada map büyük. Çok büyük oğlum map. Araba falan. Aa, gidemiyoruz ki. Anladım. Okey. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Bu ne? Giyim mağazası. Ne yapalım burayı? Aelfsige giyim. Tamam. Aelfsige giyim. Yaptık arkadaşlar. Ya şunları bir okutalım. Ver bakayım. Buradan ne çekeceğiz? 120. Tamam. Çektik. Senden ne alacağız? 75. Oh be. Sadece kart veriyorlar. Umarım hep böyle kart verirler. Eğitimi tamamladın. Keşfedebileceğin diğer her şey tabletinde. Bol kazançlar. Teşekkürler. Şimdi şunu almak istiyorum. Alacağım 45. Bende kaç var? Oha, tam param var bende. Ha yok. Hemen şunu da bir çekelim. 195. Şöyle bir 195. Çek bakalım. Güzel. Buyurun buyurun buyurun. Buraya bir 185 yaz. Okeydir. Güzel. Bulamadım. Neyi bulamadın? Al. Şunu bir al bakayım. Bunu nereye? Ha, buraya. Dur. Ha, daha varmış. Tamam. Şunun fiyatını arkadaşlar 110 yapacağım. Hatta 115 yapacağım. 115. Tamam. 50 dolar karımız olsun. 65. Şöyle bir 65'i çekelim. Bundan kaç alacağız? 155. Nakit çalışmıyoruz galiba. Nakit çalışmamak çok iyi bu arada. Ah be oğlum. Erken konuştuk. Para üstü 24. 20, 1, 2, 3, 4. Al bakayım. 115, 115, 295. Tamam. Buna kaç vereceğiz? 1, 2. Tamam, güzel. Oğlum ürün kalmadı lan. Şöyle şunu ekle. Sonra şunlardan ekle. 1.2 yapıyor. Satın al. Tamam. Şunları bir alalım. 36. Al bakayım. Şöyle bir 27. Dur, yanlış oldu. Nasıl geri alacağım parayı? Parayı nasıl geri alacağım? Oğlum parayı nasıl geri alacağım? Ha, buradan. Tamam. Şöyle 25, 6, 7. Tamam. Nerede bizim siparişler? Burada. Okey. Kapandı mı mağaza? Ne oldu oğlum? Saat 9 olmuş. Kapandı galiba. Şu neymiş? Burayı açmadık. Lisanslar. He, daha lisanslarımız var oğlum bizim. Makineler. Mesela şu makineyi alsak nasıl olur? Al bakayım. Ne oldu şimdi?
Ne oldu oğlum? Ben anlamadım onu. 30 dolar verdik ama ne oldu hiçbir fikrim yok. Şöyle bir 40. Şöyle bir 75. AVM seviyesi 2 olmuş. Güzel. Günü bitirmek için şalteri indir. Yo, daha gideriz ya daha. Müşteri geliyorsa giderim ben. Şöyle 190. Var mı gelen daha? Var. Bakayım. Son bir 65. Okey, güzel. Şalteri indirelim arkadaşlar şimdi. Tamam. Müşteriler 17. Bulunamayan ürün 2. Toplam müşteri 20. AVM puanı 231. Gelir 2620. Tedarik maliyetleri 2430. Geliştirme maliyetleri 0. Çalışan maliyetleri 0. Fatura ve kiralar 0. Kar artı 1190 dolar. Sıradaki gün. Sonraki gün. Hadi bakalım. Aç hemen. Barkod okutmak fazla mı yorucu? Bir kasiyer işi al. Nereden alacağım? AVM yönetimi. Buradan mı? Çalışanlar. Ha, işe al. Aldık, tamam. Olur. Neden olmasın? Reyon görevlisi. Şimdi genişletme var burada. Burada neymiş? 300 dolar. Bunu alalım. Buradan ürünlerden şunu alacağım. Buradan birer tane ekleyeyim ben şöyle. Şöyle yapıştırayım. Şunu şöyle alalım. Hadi. Heh. Okey, tamam. Şimdi yapmamız gereken tek şey beklemek galiba. Aa, bine alabiliyoruz. Tamam. Hadi bakalım. 160 güzel. 130 güzel. Buranın üst katı da mı var? Çıkabiliyoruz mu üst kata? Oo, harbi çıkabiliyoruz ha. Oğlum oyun harbi detaylı. Oyun bayağı detaylı bu arada arkadaşlar. Online olarak oynanıyor mu acaba? Yani arkadaşlarla vesaire oynanıyor mu bu oyun? Çok merak ettim şu an. Aa, depo yeri var. Çok iyi. Böyle köşeye alalım. 1.2K. Yeter mi para? Yeter galiba. Yetti. Güzel. Hemen şunları bir dizelim.
Tamam. Bir yeşili dizelim. Okey. Şunu da hemen yanına dizelim. Lan nereye koyuyorsun? Ben nereye gösteriyorum, o nereye koyuyor ya? Bak ben böyle olursa sinir olurum ha. Kafayı yerim bak. Delirtmeyin lan adamı. Sale %50 indirimdeymişiz. Bu ne? Aa, bu bizim aldığımız. Ne yapacağız bunu? Ne yapacağız bunu? Nereye koyacağız bunu? Nereye götüreceğiz? Yukarı mı? Yo. Otomatımız yok ki bizim şu an. Otomat mı almam lazım acaba? Dur bakayım. Mobilya. Yo. Burada yok. Makine. Tamam, bunlara ATM. 10K ATM banknotları. Şeker makinesi. Abur cubur makinesi. İçecek makinesi. E bunu aldık. Mesela bunun ATM'sini nereden alacağım ben? Mobilyalar. Ha, buradan. 1.2 al bakayım onu. Buraya mı geldi? Tamam, bunu bir bırak. Bunu al. Bunu tam şuraya koyalım mı arkadaşlar? Tam şuraya koymak istiyorum. Ama bu da şalter var ya. Şuraya atalım o zaman. Tamam, içine kolaları atalım. Dur. Şöyle atalım. Tamam, kolaları attık. Ne alabiliriz başka? Oğlum çok karışık burası ya. Çözemedim şurayı. Ürün, makine. Ha, ürün. Tamam. Şundan alacağız, şundan alacağız. Tamam, al bakayım bunları. Bunların fiyatlarını ben ayarlayamıyorum sanırım. Otomatik olarak geliyor. Bu da tamam. Tamam. Burada ürün kalmamış oğlum. Hemen dizelim şunları arkadaşlar.
Okey. Bu da okey. Bu da okey. Güzel. Yeni güne geçelim. Müşteriler 19. Toplam müşteri 20. Nasıl oluyor lan o? ABM puanı 309. Kar eksi 1500'deyiz arkadaşlar. Olsun olsun, sıkıntı yok. O kadar şey aldık. ATM aldık. İçine içecek mişecek aldık. O yüzden o kadar olması gerekiyor. Level mi atladın? Yeni bir mağaza inşa et. Yok, etmeyeceğim. Git. Etmeyeceğim. Git başımdan. Tamam. Şimdi bunlar var. Burayı bir dolduralım arkadaşlar. O zaman yapacağım. Sonrasında burayı alacağız galiba. Burayı mı alıyoruz? Burayı alıyoruz. Aynen. Galiba orayı alıyoruz. We are training new experience. Tamam. E'ye basarak topla. Neyi topladım lan ben? Neyi topladım oğlum ben? Dolar veriyor ama. Bu ne oğlum? E'ye basarak topla. Bunlar bize para veriyor. He, güzel. Var mı yukarıda? Bakayım. Yok galiba, yok. Orada var. Para 1000 olsun. İkinci dükkana alsak mı acaba? Şu çalışmıyor ya. Niye bunu gelen yok? Şöyle koyalım. Acaba bunu dükkanın içine mi koymam gerekiyor? Şöyle koysam ne olur? Umarım alırlar. 1.3K paramız oldu arkadaşlar. Hemen şuradan. Yeni lisans almayacağım. Aslında yeni lisans alsam daha güzel olur ya. Parayı katlarım. Sonra ikinci dükkanda şeye gerek kalmaz. Ekstra bir şey yapmaya gerek kalmaz. Aldım gitti ya. Alsana oğlum. Ama bunlar da çok pahalıymış lan. 600'den başlıyor. Ben şunun yerini değişeceğim ya. Şöyle şurada iyiydi o. Şurada iyi. Şundan alacağım.
Tamam. Şuna bir fiyat çekmem lazım hemen. 95, 35 kar. Şöyle şunu 120 yapsak. Aa, 110. Tamam, 50 kar. Okey. 50 kar iyi bence. Bu da 50. 50. Tamam, güzel. Ey oğlum. Para gelmiyor ya. Hangisini alabiliriz? Şunu alacağız büyük ihtimal. Genie, Genie. Ama onu almak yerine diğerlerini alalım ya. Şunları bir alalım. Bunlar bitmiş çünkü. Okey. Aha, alıyorlar. Oho, para varmış ha içinde. Tamam, 48 dolar buradan geldi. İyi para, iyi para. 730. Şunu alalım. Bunda kaç var? 5. Oğlum bu yapay zeka değil ki. Bu yapay zeka mı? Yapay zeka olamaz oğlum bunlar. Bunlar. Ben bu adamı bir yerden hatırlıyorum lan. Ben bu adamı hatırlıyorum oğlum. Bunlar telif hakkı yemesin. Telif hakkı olmasın bunlardan. Bunlar gerçek değil mi? Kırsan. Gün 3. Dırırım. 19-20. Sürekli 19-20 ya müşteri. Olmaz ki böyle. Sol ya da sağ koridor, yukarı ya da aşağı kat. Mağazaları istediğin anla inşa edebilirsin. Yaparız, hallederiz, sıkıntı yok. Ama önce arkadaşlar şöyle bir kayıt alalım. Kaydet diyelim. Evet arkadaşlar, Mall Simulator bölüm 1. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Mal mı, mail mi bilmiyorum. Bir fikrim yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir like alırım. Bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarda da tavsiyelerde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay. Mua.